Selamun Aleyküm, YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, dünkü videoda belirttiğim gibi bugün hastaneye gidiyorum. Dişimi dolgu yaptıracağım. E, sekiz Nisan'ı, yani bugün bugünün tarihini iple çektim ve e, bir aydır hastaneye, diş hastanesine gidip geliyorum, gidip geliyorum. Dişim ağrıyor, enfeksiyon, enfeks, e, iltihap, iltihap kapıyor. Yine gidiyorum, iltihap kurutucu veriyor doktor. E, bir şey yapamıyor. Tekrar ilt, e, iltihap kapıyor. <laughs> Yine gidiyorum, yine doktor hiçbir şey yapamıyor. Yani gerçekten ben şu bir ayı e, felaket geçirdim bu diş ağrısından. E, Ramazan'da, Ramazan'ın ikinci gününde zorladı beni bayağı, böyle ağlaya ağlaya iftarımı, iftarı bekledim. Çok kötüydü o gün. <laughs> Sonunda bugün e, bugün dişimden inşallah <laughs> kurtulacağım. E, ben hazırlandım. E, arabanın gelmesini bekliyorum. Annem de bahçede yine bellemeye devam ediyor. Şimdi annemi size göstereceğim. E, beklediğim araba gelmedi. E, herhangi bir arabaya biniyoruz. Çarşıya gitmek için, hastaneye gitmek için, buradan e, köyden merkeze inmek için. Herhangi bir arabanın e, bireysel olarak e, çarşıya giden herhangi bir arabaya biniyoruz. E, ya da böyle taksiyle yukarı, yani köye çıkıp taksi geri dön dönerken de taksiye de binebiliyoruz. E, ne taksi geldi ne de kişisel bir e, araba geldi. Şimdi ben de e, yola doğru yol boyu yürüyorum. Artık burada şey hmm, yol ayrımı falan var. Ya bu benim taraf, bizim taraftan gelmezse e, öteki taraftan geliyor. Öteki e, yollardan geliyor. O yüzden ben de dedim ki hani öteki yollardan da gelir. Şimdi yürüyorum. Hava e, soğuk sıcak arasında bir şey. Gerçekten köyden e, çarşı başına inmek eziyet, sabır işi. Fındık yaprakları gördüğünüz gibi açtı ve fındık, fındığın altında çiçekler, beyaz beyaz çiçekler. Küçükken ben bu çiçekleri hep böyle topluyordum. Böyle çiçek hastalığım vardı ya gerçekten, ama şimdi de devam ediyor da böyle e, toplayacak kadar değil, devam etmiyor. Gerçekten böyle fındık altlarında çiçek toplardık. Şurada menekşe falan var. Menekşeleri toplardık şöyle. Şunları. Kuzenim var Aleyna ile böyle çiçek topluyorduk. Şu menekşeleri şurada göstereyim size. Küçükken şu menekşelere gerçekten hastaydık ya. Şimdi Ve yürümeye devam. Artık böyle yürüye yürüye çarşı başına varabilirim herhalde. Burası merkez, e, Kovanlı Köyü'nün merkez camisi. Şöyle. Çarşı başına geldim. E, babamı buldum ve şimdi babamla birlikte hastaneye gidiyoruz. Bir saattir bizim arabayı arıyoruz. Babam da çarşı başının bir ucuna bıraktı arabayı. Yürü yürü bitmiyor. Elleri de bağladı arkadan. Yürüyor. Dın dın dın. Evet, bizim arabayı gördüm ve çok sevindim. Asla yürümeyi sevmiyorum. Bir ay bu hastaneye su yolu yaptım. Git gel, git gel. Allah'ım kimseyi hastanelere düşürmesin. Hastaneden çıktım. Babamın işleri vardı. Köydeki ahaliye <laughs> çayır alıyor, gübre alıyor. Bayağı e, diş konusunda bayağı zorlandım. Bayağı canım yandı. E, kanal tedavisi yaptı, dolgu yaptı, iğneyi soktu. Bir canım yandı, dişim uyuşmamış meğerse. Tekrar yine iğne vurdu, anestezi. Allah'ım çok zorlandım, çok. Neyse böyle içimden dua ediyorum. Allah'ım sen yardım et, sen yardım et. Çok kötüydü. Sonunda bundan da kurtuldum. Ee, <laughs> artık hastaneye gitmek istemiyorum. Bir süre hastanenin yolunu unutmak istiyorum. Şuram uyuştu, konuşamıyorum zaten, gittim. Sabahki neşem, konuşamıyorum, ağzım takılıyor. Sabahki neşem gitti, artık karamsarlığa bağladım. Amcama gübre aldı. İki kardeşler.
Vakfıkebir'e hiç hiç teklettirmedim anlatmış durağında. Birader oradan alma, bunu al da. Hep bir tarafı şöyle biz de yandıracak karşı değil doğru. Ben beni unuttum.
Ha, tamam bırak iş.
Bak bir milyar. Ben de çok soru aldım.
Amca ne kadar verdin bunlara?
Bir milyar, abla bir milyar kızım.
Bir milyar. Bir tanesi iki yüz lira.
Evet. iki yüz lira.
Yani kolay kolay bahçe yapılmıyor. İyi amca, hadi görüşürüz. Babam da şimdi bizim gübreyi boşaltacak.
Hadi yorumlara yazın bakayım. Kamerayı bırak Melek, babana yardım et. <laughs> Asla edemem, çok kötüyüm. Baba yardım edeyim mi?
Yok.
Babam bana hiçbir şey yaptırmaz. Ve ben sonunda evime geldim. Şimdiden size hayırlı iftarlar. Beni ne zaman izliyorsanız, eğer gündüz izliyorsanız hayırlı iftarlar, eğer e, iftardan sonra izliyorsanız hayırlı sahurlar. E, Allah'ım e, tuttuğunuz orucu, e, kıldığınız namazı kabul etsin. Bu Ramazan size bol bereketli günler getirsin.